Kaan uçağının sadece motor için en az 5 yıl çalışılması lazım. Bu işleri çok savsakladılar. Büyük bir hata yapıldı. Peki bu F-16'daki telaş nedir? Efendim gömlek alamadık, pantolon verelim misaline döndü bu. F-35'ten çıkarıldılar, siyasi müdahaleler yaptılar. Bizim kavrama dayalı, plana dayalı sistemimizi bozdular. Sonra elde hiçbir şey yok. Bir telaş başladı. Şimdi bizim milli yazılımla görev bilgisayarlarını yaptılar. Bu konuda bizim o malum şirketlerimiz harıl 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 çalışıyor. Ama hala ciddi miktarda görev bilgisayarı bizde değil. Görev bilgisayarı bizde değilse 5. nesil olmasa da bunlara hali hazırda üretici firma müdahale edebilir. Yani ortada çok ciddi aksaklıklar var ama buradan bir başarı hikayesi yaratmaya çalışıyorlar. Bunu da SİHA'dan bu halka göstermiş gibiler ama genel olarak baktığımızda Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarları döneminde Türk ordusu OYTP ve SHP'ye uyamadı, daha doğrusu uydurulmadı ve örneğin bakın 22 yıldır envantere giren modern bir uçak yok, tank yok.
22 yıldır.
Tabii yok. Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde yok.
Yeni bir uçak alınmadı.
Yok. Revize edemediler. Böyle büyük bir sıkıntı var.
Yeni hiçbir uçağımız yok 22 yıldır.
Yok. Hatta size şunu söyleyeyim, bakın daha da tedirgin edici bir şey. 1974'te bize F-4 uçakları geldi. Phantomlar. Sonra bunları yenileştirmek istediler. İsrail'den bir firmayla anlaştılar. F-4 2020 olarak bunları upgrade ettiler. Bu projenin detaylarını biliyorum. Phantom uçaklarında hangi sistemlerin yenilendiğini biliyorum. Radarı, aviyonikleri ve görev bilgisayarı. Şimdi bunları bakın yeniden millileştirmeye çalışıyorlar. İsrail'in güncellediği, upgrade ettiği uçakla göreve çıkabilir misiniz? İşte efendim Lübnan'daki pager saldırısını gördük, çağrı cihazları saldırısı. Çok feci bir duruma geldi Türk Silahlı Kuvvetleri ve burada Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetlerinin çok hatalı siyasi müdahaleleri.